Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulallah, meded ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan, Şeyh Muhammed Ali Hakkani, meded Tarikatına suhba vel hayr fil cem'iyye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hulukal insanu zayıfa. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor, İnsanoğlu zayıf yaratıldı. Bütün mahlukat arasında şeye bakarsan kuvvet, bedeni kuvvet olarak insan en zayıfı sayılır. Böcekten, haşerattan bile şey olarak zayıf kuvvet, bedeni kuvvet olarak Allah Azze ve Celle onu e, mahsus öyle yarattı ki o halde olduğu halde en zayıf yaratıldığı halde herkese kafa tutar, herkesi ezmeye uğraşır. İnsan oğlu kendini haddini bilirse o akıllı olmuş olur. Akılla kuvvetlenir. Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla kuvvetlenir. Tek başına zayıftır. Ne kadar bütün dünya onun olsa bir e, nefes gitti mi hiçbir şey yapamaz. Onun için insanoğlu zayıflığını bilecek. Ben ben alimim, ben şeyhim, ben e, sultanım, ben bakanım, başkanım, bilmem ne. Onlar hiçbirinin kuvvetle alakası yok. Kuvvet Allah Azze ve Celle'nin olmakla beraberdir kuvvet. Ondan biz zayıflığımızı bilip Allah'tan yardım isteyip nefsimizi yenmeye yardım isteriz ki en büyük düşman odur. Onun e, yaptıkları şey insana en kötü şey nefsi yapar insana. Onu yenmese onun e, zulmünün altında kalır. E, yaşadığımız günler, yaşadığımız vakitler gösteriyor insan oğluna.
altmış yetmiş sene, yüz sene, bin sene zulmeden insanlar en sonunda onlar da gitti. Onlar da binlerce sene geçti. Hiçbir şey kazanmadılar. Allah'la beraber, Allah Azze ve Celle'yle beraber olanlar kazandılar. Onların isimleri yüceldi, kendileri yüceldi. Allah indinde makamları yükseldi. Çünkü insanlar unutturulmuş, kendilerini kuvvetli zannediyor. Bombası, topu, tüfeği var, bilmem parası var, şu var, bu var. Ondan kuvvet ondadır zannediyor. Onda hiçbir kuvvet yok. Onlar Allah'ın emriyle şimdi çalışıyor. Vakti gelince hiçbiri çalışmayacak. Bunlar e, izinle oluyor. Allah'ın izni olmadıktan sonra bir şey olmaz. Onun için yani Allah Azze ve Celle buyurduğu insan zayıf yaratıldı. Kuvvetli başka şeyde zannederse o kuvvet birden gider. Ortada kalır. Başka bir şey kazanamaz. Allah muhafaza etsin. Allah'la beraber olalım. Zayıflığımızı bilelim inşallah. Biz zayıf kullarız. Allah yardım etsin bize hepimize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.